Ya tabii riskleri var çünkü mesela her cilt yapısındaki insan benden ürün, ürün önerisi istiyor. Benim cildim karma yağlı olduğu için kuru ciltliler bana gelip diyorlar ki hani şu krem bana gider mi, sen kullanıyorsun. Ama ben diyorum ki önce bir cilt doktoruna görünün çünkü hani ben eczacı veya doktor değilim. Bana iyi gelen ürün size iyi gelmez. O şekilde yani. Ya şimdi ben kendi halinde takılan biri olduğum için çok da böyle kötü bir eleştiri gelmiyor. Geliyorsa da maksimum şey, mesela eyeliner'ı yamuk çekmişsin, onu bir düzelt diye geliyor. Ona da, onlara da kızamıyorum zaten. Hani normal bir şey söyledikleri için. Hmm, fenomen olmak. Ya ben kendim fenomen olarak nitelendirmiyorum. Ama mesela yolda yürürken atıyorum, aa işte kelebek makyajı yapan kız oydu, fotoğraf çekinelim demek bence fenomenliktir. Ya bana da deseler olur ama <laughs> benim demiyorlar. Ya sosyal yaşantımda bir şeyler değişti ama kendi içimde değişti. Mesela bir kafeye gidiyorum ya da arkadaşımla buluşacağım. Güzel çeken bir arkadaşım da fotoğraf. Ona göre arka plana uygun kıyafetler giyiyorum. Profilimde de bir feed oluşturuyorum. Hani yeşil koyduysam yanına yeşil oje ya da yeşil renkler. Hani insanların gözüne hoş gelmesi için. Sadece bu değişti benim için. <laughs> Ben yazcıyım. Çünkü üşümeyi, kat kat giyinmeyi, soğuğu hiç sevmiyorum. O yüzden keşke her mevsim yaz olsa. Ya hoş bir duygu çünkü hani tanımadığınız insanlar size güzel yorumlar yapıyor. Size hiç içinizi bilmiyorlar, karakterinizi bilmiyorlar. Sadece sizi fotoğraftan gördüğü kadarıyla beğeniyorlar. Güzel bir şey. Hayır, elde etmiyorum. Hani elde ettiklerim oluyor tabii ama her üründen olmuyor. Bazıları ürün karşılığı vesaire oluyor. Ben çoğu blogger'ı takip ediyorum aslında. Büyük bloggerlardan herkesin bildiği gibi Duygu Özaslan, Danla Bilic tarzı ama normal olarak Melis Erkılıç ve Deniz Karasu'yu çok sıkı takipçisiyim. Çok seviyorum. Buradan onlara selamlar. <laughs> Allık. Çünkü mesela hastalıklı bir ruh halindeysek bir allık sürüyoruz. Yüzümüze hemen can geliyor. Allıksız bir makyaj da düşünemiyorum. Herkese de yakıştırıyorum, her kadına. Daha ne olsun. <laughs> Bu soruya şöyle bir şey düşündüm ama desem mi? Stalk yapma. <laughs> Tanıdık tanımadık. Herkes <laughs> stalkluyorum. Gerçekten böyle nereli, nerede okumuş, ne iş yapıyor. Gerçekten bunları merak ediyorum. Onun dışında normal şeyler söylemek gerekirse resim yapmayı çok seviyorum. Küçükken de resim öğretmeni olmak istiyordum ama olamadım. <laughs> Bu işin en keyifli yanı, yine aynı şeylerden bahsedeceğim ama tanımadığım kadınlarla saatlerce makyaj üzerine konuşmak, moda üzerine konuşmak, diğer bloggerların dedikodusunu <laughs> yapmak vesaire. Tarzımı spor şık yorumluyorum. Aslında içinde rahat olduğum kıyafetleri giymeyi daha çok seviyorum. Şık olsa bile. Mesela basic bir kombinleri takılarla, saç makyajla böyle şıklaştırmayı seviyorum. Ee, batıl inançlarım. Küçükken kara kedi görünce hep saçını tutma olayı vardı. O yüzden böyle kara kedilere karşı bir şeyim oluşmuştu. Kedileri çok severim bu arada. İki tane de kedim var. Bir tanesi de kara. Artık hani onu sahiplendikten sonra diyelim bu batıl inanç yok oldu. Ama üniversitedeyken ev arkadaşım bıçak veriyordu bana. Ben bıçak veriyordum ona ama o tutamıyordu. Kavga edecekmişiz. Yani öyle bir inancı vardı. Gerçekten sürekli onun için ver diyordum, vermiyordu. <laughs> Ver diyordum, vermiyordu. Öyle kalmış yani. Hayır, <laughs> bulmuyorum. Ben daha çok tatlış kız kategorisindeyim bence. <laughs> Evet, kesinlikle düşünüyorum. Özellikle burnumu düşünüyorum. Onun dışında da belki ilerleyen zamanlarda ufak bir dudak dolgusu, kaş botoksu <laughs> vesaire şeyler olabilir. Çiçeksi fresh kokuları daha çok seviyorum. Amber, kiraz çiçeği kokusu falan. O tarz parfümlere bayılıyorum. Müzik olarak bu aralar Emircan İğrek'i çok dinliyorum. Can Ozan, Yüzdeyken Konuşuruz grubunu çok seviyorum. Onun dışında da Ezhel'in hayranıyım bayağı. <laughs> Hani rap ve duygusal şarkılar biraz çakışıyor ama kulağıma ne hoş gelirse dinliyorum. Ezel'den söylemek isterdim ama <laughs> hiç güzel değil.